Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün yine sizlere görmüş olduğunuz gibi çok harika bir oyayı anlatmaya çalışacağım inşallah. Gördüğünüz gibi çok güzel, çok zarif bir oya. Bunun modelini birlikte çıkarmaya çalışalım. Yazma üzerinde göstereceğim arkadaşlar. Ben önce yazmamın kenarını üç zincir çekerek tığladım. Bu şekilde hazırladım. Siz de ilk önce yazmanızın etrafını üç zincir çekerek tığlayın. Bu modelimde ben pembe kullanacağım, bir de yeşil kullanacağım arkadaşlar. Siz istediğiniz renklerde yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi model çok harika oldu. Kutumuza girelim arkadaşlar. bir, iki, üç zincir çektik. Bir sonraki kutumuza girdik. bir, iki, üç zincir çektik. Geri çevirdik. Yuvamıza girdik bu şekilde. bir, iki zincir çektik. Tekrar çeviriyoruz. Milimizin başını bir defa doluyoruz. Yaprağımızın yuvasına giriyoruz. İki defa da çıkardık. Milimizin başını iki defa doluyoruz şimdi. İlkini tekli, diğerlerini ikili olmak üzere üç defa da çıkardık. Şimdi üç defa doluyoruz milimizin başını. Yine ilkini tekli, diğerlerini ikili olmak üzere trabzanımızı bu şekilde yapıyoruz. Şimdi dört defa doluyoruz. Yine ilkini tekli, diğerlerini ikili olmak üzere trabzanımızı bu şekilde çıkarttık. Şimdi beş defa doluyoruz. İlkini tekli yine bu şekilde trabzanımızı yaptık. Yaprağımızı oluşturduk. Şimdi on zincir çekeceğiz. on oldu. bir, iki, üç, dördüncü kutumuza girdik. Bu şekilde oluşacak. Şimdi tekrar bir yaprak daha yapayım. İkinci yaprağımızı yapalım şimdi daha iyi anlayabilmek için. üç zincirimizi çektik. Bir sonraki kutumuza girdik arkadaşlar. Tekrar üç zincir çektik. Geri çevirdik. Yuvamıza girdik. iki zincirimizi çektik. Tekrar çevirdik. Milimizin başını bir defa doladık.
Trabzanımızı yaptık. İki defa doluyoruz şimdi milimizin başına. İlkini tekli, diğerlerini ikili olmak üzere bu şekilde trabzanımızı yapıyoruz. Üç defa doladık. Yine aynı şekilde ilkini tekli, diğerlerini çiftli olmak üzere üç, dört defa doladık. Trabzanlarımızı düzgün bir şekilde yapalım arkadaşlar. beş defa doladık. İlkini tekli, diğerlerini çiftli olarak çıkardık. Yine yaprağımızı tamamladık. on zincirimizi çekelim. on bir, iki, üç, dördüncü kutumuza girdik. Bu şekilde yaprak kısmını kolayca arkadaşlar gördüğünüz gibi tamamladık. Şimdi ben renkli kısmını göstereceğim sizlere. Oyamızı şöyle daha detaylı elimde göstereyim sizlere. Çok harika oldu. Çok da ağır bir renk bu. Güzel bir anneler günü hediyesi olabilir. Şimdi çiçek kısmını yapalım arkadaşlar. İlk önce de gösterdiğim gibi ben pembe kullanacağım. Bu zincirimizin boşluğuna giriyoruz bu şekilde. Sıkılaştırdık. on tane zincir çekiyoruz. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Milimizin başını biraz uzattık şu şekilde. İlk zincirimize girerim. Bu şekilde burayı dolduruyoruz zincirimizi tamamen. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz tane doldurduk. Bu uzantıları eşit tutmaya çalışalım. Güzel olması için oyamızın. Hepsini birden çıkardık bu şekilde. Tekrar zincirimizin içine girdik, sıkılaştırdık. Şimdi on beş tane zincir çekelim.
on beş tane zincirimizi çektik. Geri çevirdik. Sanırım bir tane eksik oldu benimki. Buraya girdik, sıkılaştırdık. İki zincir çektik, çevirdik. Bu zincirimizin için arkadaşlar gördüğünüz gibi kirpik yaparak devam edeceğiz. iki, bir, iki zincir kirpik. iki zincir kirpik. Dördüncü kirpiğimizi yaptık. Beşinciyi yapalım. altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört tane kirpik yapıyoruz buraya da. Tekrar yeşilimizin içine girerek sıkılaştırıyoruz. Çiçeğimizi tamamlıyoruz. Oyamız çok kolay arkadaşlar. Ve de sonuç çok güzel. Tamamladık oyamızı bu şekilde. Gördüğünüz gibi pembeyle de çok güzel oldu. İstediğiniz renklerle de yapabilirsiniz arkadaşlar. Tamamen sizin zevkinize kalmış. Beni seyrettiğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı ve beğeni butonuna basmayı unutmayın. Hoşça kalın.